Çok teşekkür ederim. Murat Kırmızı ben. 23 yıllık Türkçe öğretmeniyim. Şu anda Yalova Çınarcık Teşvikiye Cumhuriyet Ortaokulu'nda görev yapıyorum. Aynı zamanda bir öğretmen yazarım. Kitaplarımla çocuklara okuma sevgisini aşılamak ve yeni bir şeyler öğretmek için çabalıyorum. Dediğim gibi ben bir Türkçe öğretmeniyim. Okuma saatlerinde öğrencilerimin elinde benim hoşuma gitmeyen ama onların severek okuduğu kitaplar vardı. Kitaplar onların dil gelişimine, kültür gelişimine, ahlak gelişimine bir katkı sunmadığı gibi olumsuz davranışlar kazandırıyordu. Bunları engellemek için kendim bir ürün ortaya koymayı istedim ve hikaye yazarlığı öyle başladı. Daha sonrasında da Ormandaki Kulübe adlı ilk kitabımla beraber bu serüven yaklaşık 3,5 yıl önce başlamış oldu. Şu anda basılı 6 kitabım var. Ormandaki Kulübe, Kibele'nin Keşfi, Olimpos'a Yolculuk adlı bir öykü kitabı serim var. Dördüncü kitabım olarak Çıt Çıt Kırpık ve Alaca adında bir fabıl kitabım var. Beşinci kitabım sizin de bahsettiğiniz Yalova'nın tanıtımı için yazdığım Dragon Vadisi kitabı. Altıncı basılı kitabım ise Vatan Uğruna adlı milli mücadele ve Atatürk temalı ortaokul öğrencileri için yazdığım bir roman. Şu anda yazımını tamamladığım, çizim aşamasında olan iki tane daha kitabım var. Yine aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki ayrı projesinde öykü yazarlığı yapıyorum. Onlar için de yazdığım 3 tane kitabım var. Bu kitaplar kabul edildi. Yeni eğitim öğretim yılında basılıp öğrencilere dağıtılması düşünülüyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni uygulamaya koyduğu bu ikinci yılı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir eğitim uygulaması var. Bu projenin içerisinde okumaya çok önemli bir yer düşüyor. Bu amaçla Yalova'nın tanıtımı için bir kitap kaleme almak istedim. Çünkü Maarif Model'de yine çocukları gezi yaptırırken önce etraflarını öğrenmesi gerektiğini vurguluyorlar. Bu nedenle okulumun da olduğu Teşvikiye'deki Roma döneminden kalma su kanalları var. Fantastik bir öykü olan bu Dragon Vadisi kitabım Teşvikiye'de başlıyor. Kahramanlarım yine bizim Türk dünyasının içerisinden olan isimler. Kaan, Hakan, Umay. Üç karakter olacaktı Dragon Vadisi. Daha sonra yazmaya başladığım gün şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın şehit edildiği gündü ve Aybüke ismini de koyarak Aybüke'nin de kitapta yaşamasını istedim. Böyle de benim için ayrı bir değeri var. Kahramanlarım Teşvikiye'deki Roma döneminden su kanallarından zamanlar arası yolculuk yaparak Altınova'daki Çobankale alanına gidiyor. Çobankale bu şu anda antik bir kazı alanı. Orada halen çalışmalar devam ediyor.
Çobankale'de çocukların Evliya Çelebi ile tanışmasını istedim. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Çobankale'de olduğunu bahsediyor. Daha sonra oradan yine zamanlar arası yolculuklar yaparak Çiftlikköy'deki Taş Köprü yapıldığı döneme gidiyorlar, Osmanlı dönemine. Yine oradan zamanlar arası yolculuk yaparak Çiftlikköy'de Kara Kilise var, yapıldığı döneme gidiyorlar. Daha sonra Yalova merkezde Mimar Sinan'ın yaptığı Rüstem Paşa Camisi'nin olduğu yere gidiyorlar ve burada Mimar Sinan'la tanışıyorlar. Daha sonra yine zamanlar arası yolculuk yaparak Elmalık Kalesi'ne gidiyorlar. Elmalık Kalesi'nden inerken İbrahim Müteferrika ile tanışıp Osmanlı döneminin ilk kağıt üretim tesisinin Yalova'da yapıldığını, hatta paslı bina dediğimiz Raif Dinçkök Kültür Merkezi'ndeki kağıt üretim makinelerinin o dönemden kalmış olduğunu öğrenecekler. Daha sonrasında yine zamanlar arası geçiş yapıp Termal'deki ayak yolundan çıkıyorlar. Bu arada zamanlar arası geçişlerin hepsini su yoluyla yapıyorlar ki suyun bizim yaşamımıza olan olumlu etkisini de vurgulamaya çalışıyoruz. Termal'deki ayak yolundan çıktıklarında kalabalık bir heyetle karşılaşıyorlar. Çocuklar 2024 yılından geçmişe gittikleri için Atatürk'ü tanıyorlar ve Atatürk'ün oradaki heyetiyle tanışıyorlar. Atatürk onları önce alıyor, Termal'deki Atatürk Köşkü'ne götürüyor. Daha sonra onları alıp Yürüyen Köşk'e götürüyor. Onları orada dondurma ısmarlıyor. Atatürk'le beraber dondurma yerlerken bahçıvan geliyor ve meşhur Yürüyen Köşk'ün neden kaydırıldığının hikayesini Atatürk'le aynı masadayken öğreniyorlar. Böylece Yalova'daki veya Türkiye'deki bütün çocuklar Yürüyen Köşk'ün hikayesinin, Atatürk'ün çevreye, doğaya verdiği önemin bir ağacın kesilmemesi için bir köşkün kaydırılması emrini vermesinin önemini bu kitapta bulacaklar. Kitabı okuyan çocuklar için kafamızdaki proje bir turizm rotası. Altınova'dan Teşvikiye'ye kadar olan bütün tarihi mekanlar böylelikle bir turizm rotası olarak birleştirilmiş oldu. Son çıkan kitabımdan da bahsetmek istiyorum. Vatan Uğruna Milli Mücadele ve Atatürk temalı bir roman. Ortaokul öğrencileri için yazıldı. Yine Maarif Model kapsamında Milli Mücadele Kahramanları diye bir temamız var. Burada çocukların hep bildiği işte Şahin Bey, Sütçü İmam, Nene Hatun gibi karakterlerin dışında aslında hiç bilinmeyen ama milli mücadeleye çok büyük destekleri olan bir kahramanın hayat hikayesinden esinlenerek yazdım. İngiliz Kemal Kod adlı bir Türk ajan bu. İçerisinde İngiliz Kemal ismini kullanmayıp Salih ismini verdim. Salih ismini verme sebebim de Atatürk'ün başyaveri Salih Bozok'tan geldi. Çocuklar bu romanı okuduklarında milli mücadelede cephe gerisinde yaşanılanlara birebir tanık olacaklar. Gerçek hayat hikayelerinden esinlenerek yazılmış ve o mücadelenin aslında Topyekün bir mücadele olduğu, herkesin elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığı bir mücadele olduğunu öğrenecekler. Bir de size şeyden bahsetmek istiyorum. Benim öğretmen yazar olmam okulumdaki öğrencilerde bir farkındalık oluşturdu. Bu farkındalığı hayata uyarlamak için yazarlık atölyesi açmaya karar verdim. İlk atölyemiz 2023-2024 eğitim öğretim yılında açıldı ve öğrencilerimizin kısa hikayelerinden oluşan okul kitabımız çıktı. Burada 22 tane öğrencimizin kısa hikayesinden oluşan Bizden Öyküler kitabı çıktı. Bu çocuklar arasında beğenildi, yazma isteği arttı, kitaplara olan ilgilerini arttırdı. Bir sonraki yıl daha büyük bir katılımla bu projeyi gerçekleştirdik. 2024-2025 eğitim öğretim yılında da oluşturduğumuz yazarlık atölyesinde Bizden Öyküler 2 kitabını çıkardık. Birinci kitapta öyküler gerçekçi öykülerdi, yaşanılabilir öykülerdi. İkinci kitapta bu temayı fantastik öyküler olarak belirledik. Çocukların hayal dünyasının içerisindeki her şeyi buraya işledik. Kimi uzaylı yazdı, kimi konuşan kedi yazdı, kimi bir ağaçla arkadaşlık yaptı, kimi bir serçeyle arkadaşlık yaptı. Çocukların hayal dünyası kitaplara yansımış oldu. Yazarlık atölyemiz bu yılda devam ediyor. 26 öğrenciyle başladık çalışmaya. Şu anda resimlerden öykü oluşturma aşamasındayız. Bir aksilik olmazsa sene sonunda Bizden Öyküler 3 kitabımızı tekrardan çıkaracağız.